Merhabalar, Test 25'in çözümüyle beraberiz. Terapi 8 matematik soru kitabında. İlk soruyla başlayalım. Konumuz rasyonel ve irrasyonel sayılar. Şimdi bakıyoruz birinci sorumuzla aşağıdakilerden hangisi rasyonel sayıdır? Bakın, rasyonel sayının çok kolay bir tanımı vardı. Kareköklü ifadelerle bağlantısı olan neydi? Karekök dışına çıkabiliyorsa, karekökün içindeki sayı tam kare bir sayıysa bu durumda rasyoneldir. Şıklara baktığımız zaman C şıkkı kök 9 3'e eşit olduğu için rasyoneldir. Kök 3, kök 8 ve kök 10 kök dışına çıkamıyorlar. Dolayısıyla bunlar irrasyoneldir. Cevabımız C. 2'ye bakıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi rasyonel değildir? Kök 0 0'a eşit, kök 1 1'e eşit, kök 4 2'ye eşit. Kök dışından çıkıyorlar, kurtuluyorlar, rasyonel oluyorlar. Ama karekök 5 çıkamadığı için irrasyonel olarak bulunuyor. Cevabımız D oluyor. Üçüncü sorudayız. Karekök 18 sayısına hangi işlem uygulanırsa rasyonel sayı elde edilir? Şimdi baktığımız zaman eğer D şıkkını uygularsak kök 18 ile kök 2'yi çarparsak karekök 36 olur. Bu da 6'ya eşit olur ve rasyonel olur. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı olur. Dördüncü soruya bakalım. Dördüncü sorumuzda hangi işlemin sonucu rasyonel sayıdır demiş. Şöyle hızlıca baktığımız zaman kök 6 ile kök 24'ü çarparsak kök 144 olur. Bu da 12 olarak kök dışına çıkar. Dolayısıyla cevabımızın B olduğunu sırayla şıklara baktığımız zaman da görebiliriz. Bu şekilde cevabımızı elde ederiz. Yani kök dışına çıktığı için rasyonel oldu. Gelelim 5. sorumuza. A, B, C, D'yi vermiş. Sayıları ile hangi işlem yapılırsa sonuç rasyonel sayı olur. Bakın A'dan itibaren başlayalım. A çarpı B çarpı C demiş. Kök 2 çarpı kök 3 çarpı kök 6 çarparsak kök 2, kök 3, kök 6, kök 36 olur. Bu da 6 olarak kök dışına çıkar. Dolayısıyla A şıkkı rasyonel olur. Altıncı sorudayız. Karekök 0 tam %45 artı A ifadesinde A rasyonel bir sayıdır. A yerine en az hangi pozitif sayı yazılırsa sonuç rasyonel bir sayı olur. Bakın karekök 0 tam %45'e ne eklersek? En az dediği için en az olandan bakalım. Bakın en az burada 1 bölü 100'dür.
Çünkü burada en az demiş. 0 tam %45'e 1 bölü 100 yani 0 tam %1'i eklersek 0 tam %46 olur. Bu da 46 bölü 100 demektir. Karekök dışına çıkamaz. Dolayısıyla cevap bu değil. İkinci en küçük olan 4 bölü 100'ü deniyoruz. Denediğimiz zaman 0 tam %45'e 0 tam %4'ü eklersek 0 tam %49 olur. Bu da 49 bölü 100 demektir. Kök dışına çıkar 7 bölü 10 diye ve sonuç rasyonel olur. Dolayısıyla cevabımız ne olur? B şıkkı olur. 7. sorudayız. Satış fiyatı A lira olan bir ürünün maliyeti kök A liradır. Bakın satış fiyatı A lira, maliyeti kök A liraymış. Satış, maliyet. Bu ürünün maliyet fiyatı aşağıdakilerden hangisi kadar olduğunda bu satıştan kar ya da zarar elde edilemez. Bakın. Şimdi B şıkkını denersek satış fiyatı eğer satış fiyatı ya da maliyet fiyatı 1 ise bakın maliyet fiyatı 1 ise kök 1 A da 1 demektir. Bakın ne oldu? Kök 1 1'e eşit. Yani satış fiyatı da 1, maliyet fiyatı da 1. Satış fiyatı da 1, maliyet fiyatı da 1 olduğu için hiçbir şekilde kar ya da zarar elde edilmez. Cevap B şıkkı olur. Diğer şıkları denediğiniz zaman göreceksiniz. Bu 8. sorunun çözümü kanalımızda özel olarak var. Oradan bakabilirsiniz. 9. sorudayız. Tarık Bey müşterilerinin boy uzunluğunun metre cinsinden karekökünü alıyor. Eğer sonuç rasyonel sayı çıkarsa %15 indirim uyguluyor. Buna göre hangi müşteri %15 indirim hakkını kazanmıştır? Hangisi rasyonel sayı çıkarsa %15 indirim uyguluyor? Karekökünü alacağız. Evet, eğer rasyonel sayı çıkarsa %15 indirim uyguluyor. Karekök 1,69 uygularsak bakın arkadaşlar 169 bölü 100 olur. Bu da 13 bölü 10 olur. Dolayısıyla rasyonel olmuş oldu. Kök dışına çıktı. Cevabımız A şıkkı olur. Diğer şıklara bakarsanız 149 bölü 100 kök dışına çıkmaz. 181 bölü 100 kök dışına çıkmaz. 125 bölü 100 kök dışına çıkmaz. Cevabımız A olur. 10. sorudayız. Yukarıdaki sayılardan kaç tanesi rasyoneldir? Kök dışına çıkanları rasyonel alıyoruz. Virgüllü sayıları rasyonel alıyoruz. Tam sayıları rasyonel alıyoruz. Ve neydi? Devirli sayıları alıyoruz. Şimdi bakıyoruz. Kök 2 rasyonel mi? Hayır. Pi sayısı rasyonel mi? Hayır. 1,44 virgül rasyonel, 1 bölü 3 rasyonel, eksi 5 rasyonel, 0 tam onda 7 devirli sayısı rasyonel, 1 tam %21 kök dışına çıkabilir. Neden? 121 bölü 100'dür. O da 11 bölü 10 olarak çıkar. Kök dışına çıktığı için bu da rasyonel. Dolayısıyla 1, 2, 3, 4, 5 tanesi rasyonel olmuş olur.
Devam edelim. 11. sorudayız. İşlem no ve işlem şeklinde bir işlem bilgileri tablosu verilmiş. Aşağıdaki verilen sayılara yukarıdaki işlem sırası verilen işlemlerden hangileri uygulanırsa sayının tamamı rasyonel sayı olur. Evet, bakıyoruz. Kök 8'e 4. işlem uygulanırsa, kök 8'e 4. işlem uygulanırsa bakıyoruz. Kök 5'e böl demiş. Kök 8'i kök 5'e bölersek bir şey elde edemeyiz. Rasyonel olmaz. Kök 8'e birinci işlem uygulanırsa kök 2 ile çarparsak doğru olur. O zaman 1 olacak kök 8'e uygulanan işlem. A şıkkını eledik. Devam ediyoruz. Kök 24'e hangi işlemi uygulayalım? Üçüncü işlemi uygulayalım. Çünkü iki şıkta da 3 var. Kök 24 kök 6 ile çarparsak ne olur? Kök 24'ü kök 6 ile çarparsak kök 144 olur ve kök dışına çıkar. Kök 3'e bölersek kök 8 olur. İşimize yaramaz. O zaman B şıkkında eledik. Geldik kök 45'e. Kök 45'i bulursak zaten cevaba ulaşacağız. Kök 45'e 4. işlemi uygularsak kök 45'i kök 5'e bölersek kök 9 olur. Kök 9 da 3 olarak çıkar. Rasyonel olur. Dolayısıyla kök 45'e de 4. işlemi uygulamamız lazım. Kök 75'e de ikinci işlemi uygularsak kök 25 olur. 5 olur. Doğrudur. Demek ki cevabımız C'ymiş. Evet, 12. ve son sorumuzdayız. 13. sorunun çözümü yine kanalımızda özel olarak tek başına çözülmüş haliyle var videosu. Aşağıdakilerden hangisi gerçek sayı değildir? Gerçek sayı neydi? Gerçek sayı rasyonel veya irrasyonel sayıların hepsine birden ne diyorduk? Gerçek sayı diyorduk. Yani sayımız rasyonelse veya irrasyonelse ne olur? Gerçek sayı olur. İkisinin birleşimi rasyoneldir. Devirli sayı rasyoneldir. Dolayısıyla gerçek sayıdır. Eksi kökün dışında kök 2 başında eksi olduğu için kök 2 irrasyonel, eksi kök 2 de irrasyoneldir. Bu da gerçek sayıdır. Pi sayısı irrasyoneldir. Bu da gerçek sayıdır. Ama kök içinde eksi 1 tanımsızdır. Gerçek sayı değildir. Dolayısıyla cevabımız D şıkkıdır. Bu videomuzun da sonuna geldik. TEKKAL Akademi'de yeni soru çözümleriyle karşınızda olmak üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.